Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Hacıarap. Bugün sizlerle ne yapacağız? Mobile Legends diye bir tane oyun vardı demiştim şey. Paylaşmıştım. İşte Mobile Legends paylaşmıştım. Ne oluyor ya? Kardeşim. Oh, Donk geldi. Oo. Puh. Gene Moskova. Arkadaşlar, Moskov'un ultisi ta karşı yere kadar götürüyor. Çok fena. Uzatmadan maça başlayalım. Maça başladığında geleceğim. Gelirim yani. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, seçme yerine geldik. Kimi seçsem, Moskov mu seçsem, yok. Ne? Eldora'yı alacağım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şunlar. Bunlar bak, bu 9 oldu. Bu 13 seviyede açılıyor bu. Bu 12 seviyede açılıyor, bu 13 seviyede. Canlandır. Canlandır. Takım arkadaşlarınıza falan can verebiliyorsunuz. Öyle. Başlasın geliyorum. Evet arkadaşlar.
The enemy reaches the battlefield. I'll smash them.
Bunlar oluşacak tabi. Karşımıza düşmanlar çıkacak. Mesela öldürebilirsek tabii, şu üst sağda da şey var.
Give life to magic, not magic to life.
First blood.
Arkadaşlar.
I know who I am, and you will soon know as well.
Düşmanın şeyini yapıyor.
Give life to magic, not magic to life.
Let's see who has the last laugh.
Gel gel sen gel.
Would you like to have a drink with me?
Arkadaşlar ölmemeniz lazım. Ölürseniz ölüyorsunuz. Ölme
Let's see who has the last laugh.
Süresi öldükçe artıyor. Çok artıyor.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Bir kill. Ölmeden bir kill başardık. Bu oyun aynı
Would you like to have a drink with me?
Executed.
Şu haritanın yanında
Let's see who has the last laugh.
Yeşilse çok biliyorsunuzdur ya. Ben niye söylüyorum sana? İşte pink var. Şimdi gelsene ko.
The more your fear grows, the
Benim canım az, ben ondan şey yapıyorum.
Lightning!
Of, ultiyi çaktım. Ölecek. Yarı canı kaldı benim gibi. Aa, öleceğim.
Give life to magic, Not magic to life.
Kaçtı be. Ben işini
Turtle resurrecting soon.
Would you like to have a drink?
Ally
Bir saat öldüremem. Ay yanlış. Arkadaşlar şuradan da bir şey alabilirim. Şu bak şunlar da şunlar da şunlar da, onlar mesela
Let's see who has the last laugh.
Launch attack!
Saldırıyor. Şu 3 tane ok onu gösteriyor. O toplan demek.
Give life to magic, not magic to life.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Ah be, öldüm.
My magic.
Böyle arkadaşlar işte oyun. Ben bunu bir gün tam oynarım. Bugün tam oynarım. Arkadaşlar yoruma bir de yazın, şu Blockman Go'yu mu oynayayım, gene Mobile Legends mi oynayayım? Yorumlara yazabilirsiniz. 4 tane şey yapacak. Hepinize.